Bir gün Hazreti Süleyman'ın huzuruna iki kadın gelir. Her ikisi de bir bebeğin annesi olduğunu iddia eder. Kadınlardan biri, diğer kadının çocuğunu çaldığını söyler ve bebeğin kendisine ait olduğunu iddia eder. Diğeri de aynı şekilde bebeğin kendisine ait olduğunu savunur. Hazreti Süleyman hakikati ortaya çıkarmak için bir plan yapar ve şöyle der: Bu anlaşmazlığı çözmek için çocuğu ikiye bölelim. Her birinize yarısını verelim. Bu söz üzerine kadınlardan biri sessiz kalır. Bu karara razı olur. Ancak diğer kadın hemen itiraz eder ve şöyle der: Hayır, lütfen çocuğu ona verin. Yeter ki bebek zarar görmesin. Bunu duyan Hazreti Süleyman, gerçek annenin çocuğu korumak isteyen kadın olduğunu anlar ve bebeği ona teslim eder.